Babacığım, sofrayı kurdum. Yemek birazdan hazır olur. Baba yemek yemeyecek misin? Baba?
Gökten ne yağar da yer kabul etmez. Sen başımıza geleni hayra tebdil eyle ya Rabbi. Yardımcı ol. Doğru yolu göster.
Gerçekten çok güzel. Çok teşekkür ederim. Ama ben bunu kabul edemem. Yasemin için yaptıklarım benim için en büyük hediyeydi zaten. Bunu hiç unutmayacağım.
Ayşe, yani sana hediye almamı çok istiyordu. Yani bu da oyunun bir parçası.
Evet ama gördü zaten aldığını. Ne kadar sevindiğini görmedin mi?
Gördüm.
Yasemin arıyor. Efendim canım.
Abla, babam benimle hiç konuşmuyor. Sofrayı kurdum, yemeden gitti. Bir iki kelime bile etmedi. Babam beni hiç affetmeyecek mi?
Ya canım olur mu öyle şey? Yasemin sen ağlıyor musun? Bak lütfen ağlama.
Abla, babam benimle konuşmuyor diyorum. Tek kelime bile etmiyor.
Evet ama şimdilik. Yani bir süre böyle davranmaya devam edecek. Çünkü canı çok yandı. Çok korktu o da.
Ya affetmezse beni? Ya bir daha hiç konuşmazsa?
Yasemin, sen babamı tanımıyor musun? O dünyanın en iyi, en yufka yürekli insanıdır. Birazcık zaman geçsin, ondan sonra yumuşayacak.
Öyle mi diyorsun?
Elbette. Babam küs kalamaz bize. Hem küs kalmayı sevmez de biliyorsun. Hatırla ne der hep?
3 günden fazla küs kalmak yok.
Aynen öyle canım. Ben kapatıyorum şimdi. Yarın geleceğim zaten. Sen lütfen üzme kendini, tamam mı? Hadi öpüyorum.
Canım babam, böyle olsun istemedim, hiç istemedim. Ne olur affet beni. Koray ne yapıyor acaba? Nerede kalıyor? Parası da yoktu.
Seni incitecek hiçbir şey yapmak istemedim ben usta. Ama ben Yasemin'i sevdim. Sadece sevdim.